Herkese merhaba, Dünya Sürdürülebilirlik Örgütü ve Denizin Dostu'nun sunduğu yeni sürdürülebilirlik röportajına hoş geldiniz. Bugünkü özel konuğumuz Amway'in Sürdürülebilirlik ve Kurumsal Sosyal Sorumluluk Global Direktörü Will Templeton. Şimdi Will'i aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz. Bizimle burada olmanız çok güzel. Beni ağırladığınız için teşekkür ederim. Friend of the Sea ve Friend of the Earth sürdürülebilir ürün ve hizmetler için iki önemli sertifika ve aynı zamanda nesli tükenmekte olan türler ve habitatlar için koruma girişimlerini temsil ediyor. Yani bir Friend of the Sea veya Friend of the Earth ürünü aldığınızda sürdürülebilir üretildiğinden emin olabilir ve aynı zamanda doğa korumayı desteklemiş olursunuz. Bu kanalda yayınladığımız röportajlar daha sürdürülebilir üretim yapan şirketleri tanımanıza yardımcı oluyor ve umarız sizi de bu yaklaşımı benimsemeye ve sürdürülebilir yaşamaya teşvik eder. Yeni röportaj ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Amway, Michigan'ın ada şehrinde kurulmuş, girişimciler tarafından yönetilen bir sağlık ve zindelik şirketidir. Şirket, besin bileşenleri konusunda uluslararası bir lider haline geldi. Deniz kaynaklı Nutriway Omega ve Nutriway Advanced Omega ürünleri Friend of the Sea sertifikasına sahiptir. Will, bana Amway hakkında biraz daha bilgi verebilir misin? Ne zaman kuruldu, nasıl büyüdü ve hangi pazarlar için hangi ürünleri sunuyorsunuz? Tabii ki. Amway, 1959'da iki arkadaş tarafından kuruldu. Şu anda dünyanın en büyük doğrudan satış şirketiyiz. İlginç olan, ürün markamız Nutriway'in aslında 1934'te Carl Rehnborg tarafından kurulmuş olması. Amway'i kuran Rich ve Jay aslında Nutriway takviyelerinin distribütörleriydi. Sonra ayrılıp Amway'i kurdular. Büyüyüp başarı elde edince Nutrilite markasını satın alıp Amway ailesine katmak için Carl Rehnborg'e yaklaştılar. Şimdi Nutrilite bizim vitamin ve besin takviyesi markamız. Dünya çapında satış yapıyoruz. Diğer kategorilerimiz cilt bakımı, ev su arıtma, ev temizliği, mutfak gereçleri, hava temizleme ve kişisel bakım. Tüm ürün yelpazemizin arkasındaki felsefe, sağlık ve zindelik üzerine. Yani sağlıklı beslenme, sağlıklı cilt ve sağlıklı bir çevre fikri. Vay, bu gerçekten etkileyici. Ne kadar geniş bir ürün ve hizmet yelpazesi sunuyorsunuz. Çevresel etkinizi azaltmaya ve sürdürülebilir olmaya odaklanmanız harika.
Peki, sektörünüzde sürdürülebilirlik ne anlama geliyor? Hangi alanlarda ve hangi etki faktörlerinde farkındalığın arttığını gözlemlediniz mi? Kesinlikle. Amway'de misyonumuz insanların daha iyi ve sağlıklı yaşamalarına yardımcı olmak. Ve bizim için bu daha iyi ve sağlıklı bir gezegenle başlıyor. Etkimizi azaltmaya ve bağımsız iş sahiplerimiz, müşterileri ve faaliyet gösterdiğimiz topluluklar için en iyi çözümleri sunmaya odaklanıyoruz. Sorumlu yaşam felsefesini benimsiyoruz. Bu, malzeme seçiminden üretim süreçlerine kadar tüm kararlarımızı etkiliyor. Çevreye en az zarar veren en kaliteli ürünleri üretmeye özen gösteriyoruz. Açıkçası, hizmet ettiğimiz herkesin, çalışanlarımızın, iş ortaklarımızın ve müşterilerimizin bu konudaki en iyi çabalarımızı hak ettiğine inanıyoruz. Bu durumun sadece bizim sektörümüze özgü olduğunu düşünmüyorum. Günümüzde insanların çok fazla seçeneği var. İnsanlar o kadar bilinçli ki şirketler sorumlu davranmazsa orada çalışmayı tercih etmeyecekler. Bizim açımızdan insanlar bu iş fırsatını temsil etmeyi reddedecek ve müşteriler kesinlikle o ürünü satın almayacak. Bu sadece doğru olanı yapmak değil, aynı zamanda günümüzde iş yapmanın bir gerekliliği.